Herkese merhaba, ben Hamza Akbulut. Bugünkü videoda Full H D ayarlarda altmış kare saniye altmış F P S bir videoyu Adobe Premiere Pro'da nasıl renderlayacağız, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Adobe Premiere Pro uygulamamızı açalım. Bu, e, özellik Adobe Premiere Pro'da C S altı sürümünde biraz zor buldum ben. Çünkü belli bir hata veriyordu. Levelde sıkıntı var diye. E, Premiere Pro C C'de böyle bir sıkıntı yoktu. Bunu sizlerle birlikte paylaşayım. E, yeni bir proje oluşturalım. Projemizin, e, ismi deneme olsun. Projeyi oluşturduktan sonra, e, Full H D'de altmış kare saniye bir videoyu renderlamak için oluşturacağınız sahnenizin de altmış kare saniye, e, F P S'de olması önemli arkadaşlar. Bunu otuz kare saniyede yapıp daha sonra altmış kare saniyede renderlamanız mümkün. Fakat bunu yaptığınızda altmış kare saniye olduğu halde videonuz yine de kırılmalar oluyor. Bir önceki videoda bu kırılmaların nasıl kaynaklandığını, altmış F P S'de veya otuz F P S'de ne gibi avantajlar, performanslar gösterdiğini anlatmıştım, paylaşmıştım sizlerle birlikte. Bunun için burada bir sürü, e, kodek seçeneği var. Premiere Pro'da bunlardan birini seçerek, e, videolarınızı render işlemi yapabilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Fakat bunlar, e, bin seksen p burada mevcut fakat yirmi dört kare saniye render yapabiliyorsunuz. Bu da bizim için yeterli olmaz. Biz altmış kare saniye bir render istiyoruz. Bunun için burada kendi ayarlarınızı, kendi sahnenizi oluşturabileceğiniz bölüm var. Settings ayarına gelerek buradan, e, Editing modu Custom seçeneğini seçiyoruz ve burada kaç frame'de çalışmamızı istediğimizi soruyor bize. Buradan altmış frame'i seçiyoruz. Daha sonra Full H D olduğu için bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel olarak ayarlıyoruz. Burada maksimum render kalitesini seçerek daha iyi performans verebileceğini seçebilirsiniz. Burada kodeğini seçebilirsiniz. altmış hertz'de bu kodeği kullanıyorum ben. Daha sonra da sahnenizin ismini de buradan belirleyebilirsiniz. Ben burada daha önce Önceden Full H D diye belirledim ve bunu da kaydettim. Ee, ve videolarımı render işlemi yaparken bu altmış kare saniye ayarda olan sahneye kullanıyorum. Bu sahneyi seçiyorum. Sahnem görüldüğü gibi projeye hemen eklendi. Şimdi bir video atalım. Öncelikle videoyu göstereyim. altmış kare saniye olduğuna dair. Video elli dokuz kare saniye, yani altmış kare saniye. This level diyor. Levelde bir sıkıntı var diyor. Bu level şu an arkadaşlar dört nokta sıfır olduğu için altmış kareyi desteklemiyor. Bu leveli dört nokta iki yapmanız gerekiyor. En düşük minimum olarak. Bu şekilde yaptığınızda otomatik olarak zaten altmış kareye videomuz burada algılıyor ve altmış kare saniyeyi seçmenize olanak sağlıyor. Şu anda, e, buradaki girilen videonun, e, kaç saniye olduğunu bilgilerini verebilir ve çıkan videonun da render olacak videonun da bilgilerini buradan görebilirsiniz. Burayı custom seçeneğindeyken yine, e, biraz önceki seçenekte nasıl düzenleyebiliriz onu da göstereyim hemen. Tekrar yine medya diyerek gelelim. Custom seçeneğinde burası. Burayı düzenleyebilmek için önce, e, level'ı dört nokta ikiye getirelim.
dört nokta ikiye getirdiğimizde zaten arkadaşlar görüldüğü gibi bu e, durum hemen bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak geldi. Burada üç G P olarak gözüküyor. Bunu biz yine de buradan YouTube olarak seçelim. YouTube formatındaki ayarları, otuz kare saniyedeki ayarları, e, referans olarak alsın. Fakat biz buradan yine level dört nokta ikiyi seçerek altmış kare saniyeye buradan ayarlayalım. YouTube formatında YouTube'a yükleyecek bir şekilde videoyu düzenlesin ve altmış kare saniyede render almamızı sağlasın. Buradaki frame rate'imizi altmış kare saniyeye çektik. Tekrar ediyorum arkadaşlar, burada render yaparken buradaki levelin dört nokta iki minimum olmasına dikkat edin. Ee, yoksa biraz önce gördüğünüz gibi hata verebiliyor. Şu an buradan da, e, bu seçeneği seçerek maksimum render kalitesini elde edebilirsiniz. Burada kaç megabayt olacağını gösteriyor bize. Buradan yolunu belirleyebilirsiniz. Masa üstüne kaydetsin.